Küçük hanım, seninle konuşabilir miyim? Hangi mahallede oturuyorsun?
Sağ köşeye dönün amcacığım. Sol taraftaki çıkmaz sokağın yanındaki ev. Tamam mı emmiciğim?
Amca ha? Emmi. Amca olmuşsun. Emmi de olmuşsun. Emmi. Ben gönlümü hiç kocaman sanırdım. Bir kız bana emmi dedi nörüyüm. Suçu erken evlenen anama buldum. Bir kız bana emmi dedi neyleyim? Daha almadım ki dünyadan murat. Bin bir müşkülatla geçmiş bir hayat. Yalvarırım Tanrım yeniden yarat. Bir kız bana emmi dedi nörüyüm.
Aman amcacığım, ne tatlı adamsın sen. Bu sakalı nasıl da büyüttün. Sen bunu ancak tırpanla biçersin emmi. <laughs>
Sakal seni matkabından keserim. Bu derdimi dostlarıma dökerim. İnanırsan anadan doğma bekarım. Bir kız bana emmi dedi nörüyüm. Daha almadım ki dünyadan murat. Bin bir müşkülatla geçmiş bir hayat. Yalvarırım Tanrım yeniden yarat. Bir kız bana emmi dedi nörüyüm.
Hayrola herif, hayrola, neyin var? Niye sızlanıp duruyorsun? <laughs> Ablacığım, ben ona emmi dedim de onun için ağlayıp duruyor işte. <laughs> Ne dedin kız? Ne dedin? Seni gavur herif seni! Seni kavak gibi devrilesice seni! Seni el aleme rezil edeyim de görsen!
Yaklaştı yanıma bir de bağırdı. Sanki benim kulaklarım sağırdı. Ne olmuş ki biraz saçım ağrıdı. Bir kız bana emmi dedi nörüyüm. Daha almadım ki dünyadan murat. Bin bir müşkülatla geçmiş bir hayat. Yalvarırım Tanrım yeniden yarat. Bir kız bana emmi dedi nörüyüm.
<laughs> Emmiciğim! <laughs> Sütüne mi gidiyor emmi deme?
Bir daha laf atarsam tövbeler olsun, beni kınayanlar besbeter olsun. İnşallah sen de anan gibi olursun. Bir kız bana emmi dedi nörüyüm. Daha almadım ki dünyadan murat, bin bir müşkülatla geçmiştir hayat. Yalvarırım Tanrım yeniden yarat. Bir kız bana emmi dedi nörüyüm. Bir kız bana emmi dedi nörüyüm.
Bay bay emmi. Hoşça kal emmi.
Bir kız bana emmi dedi nörüyüm.
<laughs> Hoşça kal emmi, hoşça kal.
Bir kız bana emmi dedi.